ELAZIĞ'DA EĞİTİM VE ÖĞRETİM ÜZERİNE HİZMET VEREN ÖZEL BİR OKULUN 3. SINIF ÖĞRENCİLERİ KARNE ALMANIN HEYECANINI YAŞADI. Okul öncesi ilköğretim ve ortaöğretim okullarında 2022-2023 eğitim öğretim yılı 12 Eylül 2022'de başlatıldı. Birinci dönem ara tatili 14-18 Kasım 2022'de, ikinci dönemdeki ara tatil 17-20 Nisan 2023'te yapıldı. 6 Şubat 2023'te başlayan ikinci dönem 16 Haziran'da sona erdi. Özel bir okulda karne almanın heyecanını yaşayan öğrenciler karnelerini alarak eğitim öğretim yılının yorgunluğunu yaz tatilinde atacak.
Araf 3. sınıfı bitirdim. Karnemi aldım. Çok mutluyum. Tatilde arkadaşlarımı, öğretmenimi ve okulumu çok özleyeceğim. İyi tatiller.
Ben Zeynep Candırı, 3A sınıf öğrencisiyim. Karnemi aldım, çok mutluyum. Öğretmenim, arkadaşlarıma ve beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ben benim arkadaşlarımı çok seviyorum. 4. sınıfa geçeceğim.
3A sınıfı öğrencileri Eylül Polat, Nazlı Güllüoğlu, Melike Taşçı ve Ekrem Güvercin ise öğretmenlerini ve arkadaşlarını özleyeceklerini dile getirdi.
Karnemi aldım, 3. sınıfı bitirdim. Öğretmenlerimi, okulumu, arkadaşlarımı çok özleyeceğim. İyi tatiller. Karnemi aldım, 3. sınıfı bitirdim. Tatilimde okuluma, arkadaşlarımı, öğretmenlerimi çok özleyeceğim. İyi tatiller.
3A sınıfı öğrencisiyim. Arkadaşlarımı, öğretmenlerimi çok özleyeceğim. Herkese iyi tatiller.
Karnemi aldım, çok mutluyum. Bir de bir ricam olacak. Eğer Icardi bana imzalı formasını gönderebilirse göndersin.
Öğrencilere tavsiyelerde bulunan sınıf öğretmeni Güllü Polat ise tatilde kitap okumanın önemine vurgu yaptı.
Karne günümüzdü. 2022-2023 öğretim yılını mutlu bir şekilde çocuklarımla, yani öğrencilerimle sonlandırdık. Seneye 4A olacağız inşallah. Mutlu bir şekilde herhangi bir aksilik yaşanmadan sonlandırdık. Herkese iyi tatiller diliyorum. Öğrencilerimi seviyorum. Onları özleyeceğim. Yalnız onlardan bir isteğim olacak. Yaz tatilinde bol bol oyun oynasınlar ama bunun yanında kitap okusunlar ve ders tekrarları yapsınlar ki 4. sınıfa daha başarılı, mutlu bir şekilde başlayabilsinler.